Bilgi Ticaretleştirme Merkezi'nden herkese merhaba. Bu hafta BTM'de neler oldu? İlk haberimiz bu hafta gerçekleşen eğitimler hakkında girişimcilerimiz haftanın ilk etkinliği olan BTM Top Network etkinliği ile BTM'yi ve diğer girişimcileri yakından tanıma fırsatı buldu. Haftanın bir diğer eğitimi olan finansal okuryazarlık eğitimini Emrah Keleş'ten dinleyen girişimciler son olarak Tunç Özgül'den Amazon Web Service eğitimiyle haftayı tamamladılar. İkinci haberimiz BTM'nin de yürütücüleri arasında bulunduğu erken girişimci geliştirme programı ile ilgili 14-19 yaş arasındaki girişimcilere yönelik olarak düzenlenen program eğitimleri sürüyor. 10 hafta sürecek olan program kapsamında girişimcilerimiz girişimcilik, yaratıcılık, fikir geliştirme, girişimcilikte pazarlama ve yazılım gibi birçok konuda eğitim almaya devam ediyor. Son haberimiz BTM girişimlerinden Logipark hakkında lojistik sektöründe bir pazar yeri uygulaması olan Logipark Fongogo üzerinde kitlesel fonlamaya çıktı. Haziran ayına kadar fonlanabilecek olan girişimin hedefi 1 milyon 50 bin TL yatırım almak. Bültenimizi burada sonlandırırken başta çocuklar olmak üzere herkesin 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. Haftaya yeni haberlerimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.